Çok şükretmek lazım bulunduğumuz yere yani. Ya bir halt değiliz o manada demiyorum ama elhamdülillah yani.
Elhamdülillah.
Cahillik çok kötü bir şey ya. Ben neyi öğrendim? 38 yaşındayım bak kardeş. İnsan bilmediğinin düşmanı. Ya bir şey bir insan bilmiyorsa bir düşmanı oluyor yani. Anlıyor musun? Kimi Einstein söylemiş galiba. Bir diyor ön yargıyı kırmak atomu parçalamaktan daha zordur. Yani öyle enteresan ki adamın kafasında bir ön yargı var. Mümkün değil. Kaçıyor. Ya şimdi benim Almanya'da başka mesleklerim de var ama oraya girmek istemiyorum. Yani ama bazı arkadaşlarla iç içeyim. Adam diyor ki Müslümanlık kafama yatıyor diyor. Bak yatıyor.
Hı hı.
Çok da güzel. Hristiyan söylüyor arkadaş. Alman arkadaş. Kafama yatıyor ama diyor yasaklarınız diyor zorluyor beni. Ya içki içmiyorsunuz diyor yani. Ne bileyim şehvet yok diyor. Şöhret yok diyor yani. Bu tip şeyler biliyor musun? Kendine göre bak bakış açısı. Ben saygı duyuyorum. Sorun değil ama o yüzden ben bakıyorum çok şükrediyorum ya.
Tabii.
Vallahi. Bir eski halime bakıyorum. Bir de 8 senedir tanıştım şu eserlerle.
Elhamdülillah.
Değil mi? Çok güzel bir şey kardeş.
Evet.
Allah'a çok şükretmek lazım. Neyse konuyu dağıtmayayım da. Demek şeyatin ve şerlerin yaratılması büyük ve külli neticeye baktığı için icatları şer değil, çirkin değil, belki su ismalattan ve kesbedilen mübaşeret hususiyetten gelen şerler, çirkinlikler kesbi insana aittir, icadı ilahiyeye ait değildir. Ne diyor üstad? Yani bunların yaratılması. Ya bir kere kesin bilmek lazım ki Allah Celle Celaluhu'ya şerri vermezsen yanarsın. Ahirette gümlersin yani. Allah şerleri yaratır ama işlemez. Çünkü imtihanın sırrı şer var.
Tabii.
Anlıyor musun kardeş? Yani bir şekilde bizi deneyecek yani. Deneyecek. Ancak diyor bak kesbi insana aittir. Yani işlemesi insana aittir. Allah seçenek sunuyor. Senin şu anda hayalinde birçok şey yok mu? Benim var yani kardeş. Bir sürü var. Gerçi ilerleyen sohbetlerde geleceğiz, inanamayacaksın yani. Neler var yani. Üstad nereye gelmiş? Ya. İcadı ilahiye ait değildir. Allah'a ait değildir. Bak şimdi. Biseti enbiya ile beraber şeytanların vücudundan ekser insanlar kafir oluyor. Bak. Küfre gidiyor. Zarar görüyor. Doğru değil mi?
Doğru.
Onun yüzünden bir sürü insanlar değil mi? Cehenneme gidiyor, küfre gidiyor.
Tabii.
Şimdi bunu nefis soruyor kardeş. Bundan sonraki inşallah sohbetimiz bunun üzerine olacak da ben şimdi işin başka bir şeye bakan tarafını anlatacağım.
Yani nasıl olacak diyor yani. Bu şeytan tamam güzel iyi söylüyorsun diyor üstadı ama herkes diyor gümbür gümbür cehenneme gidiyor. Şu anda öyle değil mi?
Tabii öyle.
Çok üzülüyorum yani. Ha, bizim de ne olacağımız belli değil. Öyle de bakmak lazım. Son nefese kadar kimsenin neyi yok? Garanti yok kardeşim. Yok. Hep ayakların böyle kaygan zeminde kayar gibi davranacaksın. Bu yol böyle bir yol yani. Ama iyi ki de böyle bir yol elhamdülillah yani. Şu sohbetlere var ya Samet kardeş. Şimdi biz burada iki arkadaş konuşuyoruz yani. Sohbetlere 2 hafta gelmeyeyim. Allah sizi inandırsın, kendimdeki eksikliği hissediyorum. Hanımıma davranışımda bile hissediyorum. Çocuklarıma davranışımda bile hissediyorum. Hani canavarlaşıyorum yani. Anlıyor musun? Hani kan gibi ihtiyaç var. Sonra düşündüm bir ara evde. Baktım şimdi bu kitaplarım var ya, renkler kırmızı bak. Kardeş enteresan, bu Murat abinin yorumudur ha. Benim yorumumdur. Doğru veya yanlış Allah bilir. Ama sanki üstad yani, üstad mı istedi, abiler mi istedi bilmiyorum bunun kırmızı olmasını ama kan sanki yani diyor ki vücudun nasıl kana ihtiyacı varsa ruhunda bu kitaplara ihtiyacı var.
Elhamdülillah aynen öyle.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle diyorum ben de.
Gerçekten. Ha, öyle hissediyorum yani. Kırmızının renk verilmesinin bir amacı var yani bu kitaplara. Ha, çünkü bakıyorum okudukça soru kalmıyor. İnsan kuvvetleniyor yani. Dedi ya, çok insan gidiyor. Buna nasıl cevap vereceksin? Çok evliyaları bile yolluyor. Ya bir kere şeyde garantileşmek lazım. Hangi konuda? Şu anda en alim şeytan. Düşünsene, Adem babamızdan bu zamana kadar full time çalışıyor yani. Ve kaç kişiyi kandırdı. Hileler müthiş. Tuzaklar müthiş. Anladın mı? Hani yenemezsin onu beyinle. Allah Celle Celaluhu ne diyor? O berzah aleminde konuşmakta ne diyor? Gayrı belada diyor ki lakin benim ihlaslı kullarıma dokunamazsın. Gerisini azdır ve cehenneme sokacağım. Seninle birlikte onları bak. Ama benim ihlaslı kullarıma dokunamazsın. Demek ki insanın bundan kurtulmasının tek çaresi var. Allah'a sığınmak. Yani sahibe sarılırsan sana dokunamıyor. Öteki türlü şansın yok.
Evet.
Şansın yok. Adamı bu yolda da yer yani. Yer. Üstad el cevap. Kemiyetin keyfiyete nispeten ehemmiyeti yok. Asıl ekseriyet keyfiyete bakar. Diyor ki kardeş. Açıklayayım ben. Çünkü bazı Osmanlı kelimeler var. Dinleyen kardeşler şey diyebilir, anlamıyoruz da açıklamak lazım gelir. Kendi ağzımızın döndüğünce biliyor musun?
Tabii.
Kemiyetin keyfiyete bakan diyor azlığın Azlığın, çokluğun, özür dilerim, çokluğun azlığa nazaran hiçbir önemi yok. Mesela demiş. Mesela geliyor bak. Mesela. İyi izle, iyi dinle. İzle diyorum, kusura bakma. 100 hurma çekirdeği bulunsa, konsantre ol bak. 100 hurma çekirdeği bulunsa, toprak altına konup su verilmese ve muamele-i kimyeviye görmese ve bir mücahede hayatiye mazhar olmasa 100 para kıymetinde 100 çekirdek olur. Fakat su verildiği ve mücahede hayatiyeye maruz kaldığı vakit su mizanından 80'i bozulsa, 20'si meyvedar 20 hurma ağacı olsa diyebilir misin ki suyu vermek şer oldu, ekserisi bozuldu? Elbette diyemezsin. Çünkü o 20, 20 bin hükmüne geçti. 80'i kaybeden 20 bini kazanan zarar etmez, şer olmaz. Allah senden razı olsun üstad. Öyle güzel anlatmış ki açıklayalım kardeşim. Diyor ki bir tarlan olsa, tarla.
Açıklayalım Murat abi. Evet.
O tarlaya, şimdi ikimiz konuşuyoruz tamam mı? İkimiz seninle çiftçiyiz kardeş.
Tamam.
100 tane hurma ağacı dikeceğiz. Bunun için ne lazım? Hurmanın şeyi lazım, çekirdeği lazım değil mi? 100 tane hurma çekirdeğini atıyoruz. Attık. Ne yaptık bunun için? Sulamamız gerekiyor. Gerekli kimyevi maddelerin oluşması gerekiyor. Elhamdülillah oluştu. Allah Celle Celaluhu halk etti, yarattı. Şimdi bakıyoruz. Hurma ağacı, bu 100 tane çekirdek diktik ama 20 tane hurma ağacı çıkmış. Şimdi sen bana dönüyorsun ki Murat abi görüyor musun? 100 tane çekirdek attık. 20 tane ağaç çıktı. 80 tane zararımız var. Denir mi? Niye denmez? Çünkü bir bakıyorsun hurma ağaçlarında her ağaçta elhamdülillah 20'şer bin tane hurma var. Abi hesaplaman varsa çarp yani. 20 çarpı 20 bin ne yapar yani? Ne yapıyor? Şaka maka 400 bin mi yapıyor?
Bir şey yapıyor abi.
Ya 400 bin yapıyor herhalde. Bak 400 bin hurma kazandın. Şimdi sen bak o 400 bin hurmayı bırakacaksın. Diyeceksin ki Allah Allah ya. 80 tane hurma çekirdeğim gitti. Adamın var ya. Şu anda anket yapılsa doğuya, bizim Güneydoğu Anadolu'ya gitsen, İç Anadolu'ya gitsen sorsan. Kardeş böyle bir durumda çiftçi ne der? Çiftçi der ki sen manyak mısın? Hiç umursar mısın? Göbek atarım yani. 20 tane Allah Celle Celaluhu bana hurma ağacı vermiş değil mi? Hepsi de 20'şer bin tane hurma vermiş. Adamın o 80 tane gözüne gelmez. Sen diyebilirsin Murat abi bu örneği niye vermiş usta? Bak şimdi nereye geliyor? Müthiş. Burada mesela bir tavus kuşu örneği var, onu geçiyorum. Aynı şekilde. Çünkü sohbetlerin kısa olmasını istiyorum biliyor musun?
Tabii Murat abi öyle yapacağız zaten.
Özet olsun, sıkmasın kardeşim.
Aynen.
İşte nevi beşer. Biseti enbiya ile. Bak şimdi. İnsanların, beşer yani insanların Peygamberlerin yaratılması ile, sırrı teklif ile, yani yaratılış sırrı ile, mücahede ile, şeytanlarla muharebe ile kazandıkları yüz binlerle enbiya. Enteresan bir şey yani. Burası var ya, ilk okuduğumda Sametçiğim benim içimi dondurdu.
Elhamdülillah.
Burası nereye bakan taraf biliyor musun? Rahman'a bakan taraf. Bak, insanlara bakan tarafı değil, tamamen Allah Celle Celaluhu Hazretlerine bakan taraf. Hani burada böyle sarılasım geliyor ona yani. Sen padişahsın diyorum ona, biliyor musun? Bak şimdi. Sanki bunu üstad var ya, öyle geliyor onunla böyle konuşmuş yazmış. Bak seyret. Onu da zaten bak siyahla yazmışlar. Koyu siyahla ki dikkat et. Burası tehlikeli diyor, biliyor musun? Bak. İşte nevi beşer biseti enbiya ile, sırrı teklif ile, mücahede ile, şeytanlarla muharebe ile kazandıkları yüz binlerle evliya, yüz binlerle enbiya ve milyonlarla evliya ve milyarlarla asfiya gibi alemi insaniyetin güneşleri. Bak şimdi. Bak 124 bin peygamber geldi diyorlar. 124 bin peygamber. 124 milyon evliya. Şehitler, şuhedalar, sıddıklar say yani. Çok güzeller gördü bu kainat.
Evet.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hala da bu kainatta güzeller var. Emin ol bak. Ben bazen evde düşünüyorum, diyorum ki eğer güzeller olmasa şu anki duruma göre kafamıza taş yağardı yani. Allah Celle Celaluhu azabını durduruyor kardeş.
Haklısın Murat abi.
Değil mi? Güzeller sayesinde duruyor.
Evet.
Bak şimdi. Güneşleri, ayları ve yıldızları mukabilinde kemiyetle kesretli, keyfiyetçe ehemmiyetsiz. Yani kemiyetle kesretli, azlıkla diyor bak şimdi. Azlıkla ehemmiyetsiz. Diyor ki özür dilerim. Kemiyetçe kesretli, keyfiyetçe ehemmiyetsiz. Hayvanat-ı muzurra nevinden olan küffarı ve münafıkları kaybetti. Enteresan bir şey ya. Bak bak. Müthiş. Bir daha tekrarlıyorum Sametçiğim. Önemli biliyor musun? İstiyorum ki kulağıma benim nefsim alsın bunu, benim. Ha burada ben diyorum yani. Ben kelimesini sevmiyorum ama burada derim yani. Şu zalim içinde bir kere insan bilmemiz lazım ki içeride bir canavar yatıyor kardeş.
Tabii.
Yatıyor yani. Bir canavar yatıyor ve duysun bak. Kulağı da küpe yapsın. Diyor ki ayları ve yıldızları mukabilinde kemiyetçe kesretli, keyfiyetçe ehemmiyetsiz hayvanat-ı muzurra. Hayvanat-ı muzurra ne demek biliyor musun? Muzur hayvanlar. Yani fare gibi.
Hı.
Şimdi tarlan var. Örneği anlasın yani. Sen de anla, dinleyenler de anlasın. Tarlan var, fareler basmış. Sen fareleri öldürüyorsun. Tarlaya zarar gelmesin diye böyle diyorsun ondan sonra. Tüh ya, bütün fareleri öldürdük ya. Orada gözünde olmaz kardeş. Ne diyor bak. Hayvanat-ı muzurra nevinden olan küffarı ve münafıkları kaybetti.
Acayip bir şey. Nasıl acayip bir şey Sametciğim? Şimdi levlaka levlak lema halaktu leflak. Manası ne biliyor musun? Manası şu kardeşim. Ey Habibim, ey Resulüm, sen olmasaydın bu kainatı yaratmazdım. Dedim ya, hani tohumdan ağacın meyvelerine kadar bir merhale var.
Evet.
Değil mi? O kadar merhaleleri var ki bunlar tohum ekiliyor, ondan sonra fidan oluyor, fidan oluyor, ondan sonra dal oluyor. Bir sürü şeyleri var. Gövdesi oluyor, şu oluyor, bu oluyor. En son meyve neresi? Meyveler çıktığında. Sana bir soru. Bu kainatın en büyük meyvesi kim? Sence? Gelmiş geçmiş.
Peygamber Efendimiz.
Söyle, sesli söyle kardeş.
Peygamber Efendimiz.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Allah hakkı için söylüyorum. Sırf onun için bile değer. Hani bu kainata o gelsin, bütün insanlar cehenneme gitsin. Yemin ediyorum bak. Ha, bu adamın burası söylüyor bunu ya. Allah Celle Celaluhu çünkü özellikle diyor. Sen olmasaydın bu kainatı yaratmazdın. Bak bu kainatın şifresi o yani.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Resulullah'la açıldı bu kainat. O olmasaydı açılır mıydı? Açılmazdı abiciğim. Rabbim yani şunu söylüyorum. O meyveyi görmek için bütün kainatı cehenneme atsa yeridir abi. Ha, bunu da Murat söylüyor abiciğim.
Evet. Maşallah Murat abi.
İstediğin yere gitsin. Vallahi söylüyorum bak. Sırf onu görmek için atsın kainatı. Bak ne diyor? Diyor ki milyarlarca esfiya o kadar güneşler geldi. Onları görmek için aynı bu diyor yani o 100 hurma çekirdeğinden, anladın mı? Bak örnek nasıl birleşti şimdi. Üstad çünkü anlamamız için yapıyor. Ben diyor 100 tane hurma çekirdeği ekmişim, milyarları yaratmışım. İçinden Allah Resulü dahil. Ama bakarsan sayıları az değil mi? Sayıları az.
Evet.
Bakarsan aynı o 20 hurma çekirdeği gibi. Ama bir bak bakalım. Netice itibariyle bak. Ya Allah Resulü olmasaydı bizim halimiz ne olurdu? Donumuzu bağlayamazdık. Kardeş yani keşke bu sohbetlerde oraya girsek yani. Allah Resulü'nün girmediği yer var mı be? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Üzülerek söylüyorum, kendim için söylüyorum. Hayvan olurduk olmasaydı. Hayvan hayvan. İnan buna bak. Hani bizim her şeyimize girmiş. Yatak odamıza dahil girmiş. Sadece bu insan aleminin aldığı bir iki tane sünnet var. Çok iyi takılmışlar ona. Yok sarıktır, cübbedir. Ben saygı duyuyorum takanlara kardeş. Hiç sorun yok. Yapana da Allah razı olsun. Ama şeyler nerede? Tevazuda endi. Biliyorsun değil mi? In var, out varlar ya. Şimdi ben en diyorum, en.
Evet.
Bak tevazuda endi. Hoşgörüde endi. Fedakarlıkta endi. Yani en zirveyi yakalamış demek. Tamam mı? Güzel ahlakı, Ahmediye'yi nasıl görecekti bu insanlar? Hani nasıl bu iman dürbünüyle bakmayı görecektin? O yüzden Allahu Ekber yani. Sametciğim bir şey söyleyeyim mi? Allah seni inandırsın. Herkesin dahil, bu adamın da dahil sırf Resulullah'ı gönderdi diye günde iki kere iki rekat şükür namaz kılması lazım ya. Şöyle alacaksın diyeceksin ki ya Rabbi niyet ettim senin rızan için. İyi ki Allah Resulü'nü yolladın ya.
Sana o yüzden şükrediyorum. Lazım abiciğim. Görevimiz mi? Ha ödeyemeyiz ama görev yani. Bir neticeyle baksın yani. Allah Celle desin ki belki onu bile kurtarır adamlar. Der ki adam kıldın ya der. Resulümü gönderdin diye. Çok seviyorum onu der yani.
Evet.
Ha? Sevgilim demiş kardeş. Başkasına dememiş bak. Sevgilim yani. Allah Celle Celaluhu kolay kolay hiç kimseye ne der ne diyecek. Bir Resulü yollamış. Habib sevgili manasına gelir. Şimdi neydi? Olayın özetini, noktasını vurmamız gerekirse diyor ki hayvanat-ı muzırra nevinden olan küffarı ve münafıkları kaybetti. Ya kimler gitti cehenneme? İşte o 80 tane hurma çekirdeğe gitti. Aynı o tarla sahibi var ya, o 80 hurma çekirdeği gittiğinde üzülmüyor ya. Çıkmış ya 20 bin tane hurma, Allah Celle Celaluhu da seni inandırsın. O gidenler için hiç üzülmüyor. Onun için hiçbir hükmü yok. O küffarlar, kafirler gitmiş, münafıklar gitmiş. Sorun değil abiciğim. Ha, şeytanın neden yaratıldığını anladın mı?
Anladım.
Şeytan cennetin ve cehennemin anahtarı kardeş. Bize lazım mı? Lazım. Allahu Ekber yani. Celle Celaluhu yaratmış mı? İyi ki de yaratmış. Çünkü o olmasaydı ben estağfurullah diyemeyecektim. O olmazdı.
Olmasaydı imtihan olmazdı.
Demek ki şartmış değil mi?
Evet.
Olmazsa olmaz. Sohbet bu kadar kardeşim.
Ağzına sağlık. Allah razı olsun Murat abi.
Burada bitirelim.
Programımız burada nokta diyoruz.
Amin. Velhamdülillah.
İnşallah aynı günde, aynı saatte yine.